Sevgili Los Santos halkı, ben Orgeneral Frederick Mark. Bugün 26 Şubat 2022, saat 22.43. Los Santos askeri ordusu olarak yönetime el koyduk. İçinde bulunduğumuz durumda gördüğünüz gibi devlet ve sözde ekonomiyi canlandırmak için göç yasası adı altında şehri hezeyana sürükleyen şirketler görevlerini yapamaz hale gelmiştir. Bu şirketler şehrin bağımsızlığına ve bütünlüğüne zarar vermektedir. Ayrıca illegal örgütler ve çeteler de bu durumun önemli bir parçasıdır. Bu duruma göz yuman devlet büyükleri de dahil olmak üzere herkes gereken cezayı en üst şekilde alacaktır. Bütün halkımızdan istirhamımız evlerine girmeleridir. Bu gece saat 00'dan itibaren sokağa çıkma yasağı başlayacaktır. Ordu mensubu olmayan herkes tutuklanacaktır ve buna direnç gösteren herkese sert yaptırımlar uygulanacaktır. Saygılarımla.